İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz kırk altıda kamu aydınlatma platformuna Martı Otel İşletmeleri A Ş'den pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Haber aslında gemi, batan gemi ilk önce kaptanlar mı terk eder, fareler mi terk eder şeklinde bir haber arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla burada ilk önce kaptanlar terk eder tarzı bir durum oluşmuş arkadaşlar. Şirketin e, hissesine baktığımız zaman batan şirket, batandan kastım arkadaşlar burada şirketin durumunun kötü olduğu değil. Grafiksel olarak zaten hissenin arkadaşlar üç dört gün önce tepe noktasını gördüğü şeklinde onu söyleyelim. En azından şu andaki tepe noktasına, şu andaki duruma göre tepe noktası diyebileceğimiz bir nokta. Baktığımız zaman arkadaşlar onu da şöyle söyleyeyim. Martı Otel İşletmeleri A Ş payları ilgili olarak yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde bugün beş yetmiş sekiz ve beş seksen iki T L fiyat aralığından bir milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Bak ciddi bir rakam söyleyelim. Toplam nominal tutar ne demek arkadaşlar? bir milyon yedi yüz elli bin adet hisse demek bu aynı zamanda. Bakın nominal tutarı gördüğünüz zaman adet aklınıza gelsin arkadaşlar. T L'ye aldanmayın. Çünkü bir hissenin nom-, nominal değeri muhasebesel kayıt olarak bir T L'dir. Fiyatı beş lira yetmiş sekiz kuruş da olsa bir T L'dir. Onu söyleyelim. Satış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Martı Otel İşletmeleri A Ş sermayesindeki paylarım yirmi altı Şubat itibariyle yüzde on sekiz yetmişe düşmüş. Diyen kim arkadaşlar? Bakalım hemen Pakize Oya Narin arkadaşlar. Bakın daha önce yüzde on dokuzu varmış şirketin elinde şu anda Pakize Oya Narin arkadaşlar. Şu anda yüzde on sekiz virgül yetmişe düşmüş. Yani yüz on iki milyon üç yüz doksan beş bin altı yüz elli sekiz adet hissesi kalmış gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Tabii ki adam tepeden, pardon bayan tepeden niye sattı? Veya arkadaşlar e, niye tepeden demeyelim, neden satma gereği hissetti? O da farklı bir konu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.